Canancığım sen neyi ispatlamaya çalışıyorsun Allah aşkına? Neyi ispatlamaya çalışıyorsun ya? Ne boşanması Canancığım? Delirdin mi sen, böyle olur mu ya? Sen bu akılları kimden alıyorsun? Kimin akılları bunlar bilmiyorum. Ama lütfen, lütfen bu ne cüret ya? Bu ne cüret?
İstanbul bitti sayın savcım. Nereye gidiyoruz? Bak telefonla kavga kıyamet konuştun. Eğer onunla ilgiliyse beni sal. Sonrasında buluşur görüşürüz ya. Yalnız bizim pederin ne kozu varsa sana karşı. Canını ortaya seriyorsun ya da sonunda büyük ikramiye mi var öyle mi diyelim? Ha savcım?
İn lan arabadan.
Ya savcım sen beni yanlış...
İn lan arabadan.
Bak sen beni yanlış...
İn ulan arabadan in. Seninle mi uğraşacağım lan soytarı? Çık dışarı. Çık. Defol git lan. Yürü git. Yürü git. İstanbul'a gidiyorsun. Nereye gidiyorsun? Kapa kapıyı. Soytarı. Terbiyesiz herif.
Ya savcım... Savcım! Savcım bekle savcım!
Yolda çıt çıkarmayacaksın.
Aynen. Ya çıt çıkmayacak dedin biliyorum ama... Güney'e gidiyoruz gibi geldi bana. Ona göre kıyafet falan çözerdim savcım. Ha bak şu ilerideki tesisten bir iki bir şey mi alsak acaba ya?
Eyvallah o da yok. Ya bari bir, bir ihtiyaç molası versek savcım. İhtiyaç bu ya, ihtiyaç. Savcım.
Hayırdır, ne yapıyorsun?
Şimdi konuştuk ya.
İyi tamam, ben markete gideceğim. Sen de ne yapıyorsan yap, beş dakika sonra burada ol. Ne bakıyorsun ya?
Ya para vermeyeceğim mi? Cüzdana el koydun, telefona el koydun. Ne yapacağım? Utandırıyorsun beni ya.
Anasını ya. Al. Beş dakika sonra burada ol.
Tamam. Çattık.
Merhaba.
Merhaba.
Hediye paketi yapar mısınız?
Tabii. İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederim. Ne kadar?
Yüz lira. Kararınızı verdiniz mi?
Tabii tabii. Verdim kararım çok oluyor. Filtre kahveli nasıl? Güzel mi?
Tabii.
Sizin kadar güzelse içerim, kesin içerim.
İsminiz?
Siz hiç zahmet etmeyin ya. Halledeyim ben. Hem de böylelikle ismimi benim ellerimden öğrenmiş olursunuz.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Alayım mı sana da? Kahve güzel, güzel kahvesi var.
Oğlum ne yapıyorsun lan burada?
Babanız bir şey alır mı?
Aşk olsun ama kırılıyorum ya. Azıcık benzerlik olsa yani şu kadar. Anlayacağım da.
Yürü lan.
Bir bana bak. Şu kadarcık benzerliğimiz yok. Çok.
Yürü lan.
Sen bir daha bana bak.
Yürü lan.
Neyse bir dahakine görüşürüz artık. Ya savcı. Ya itip kalktın yeter savcı, espri yaptım. Espri espri.
Ulan sen neden galak adamsın lan? Hala mal mal dolaşıyorsun içeride oğlum. Manyak mısın sen ya? Ya şu olayın ciddiyetinin bir farkına var ya. Ben seni eskaza orada görmemiş olsam adamlar seni dağ başına kaldıracak, kafanı gözünü patlatacak, hala orada yatıyor olacaksın ya. Ya biraz insanın bir duygu sıralaması olur, bir muhakemesi olur ya. Senin şu anda korkman gerekiyor kardeşim. Sen korkacaksın şu an, tedirgin olacaksın. Sen ne yapıyorsun? Tavuk gibi dolaşıyorsun buralarda ya.
Ya ben ne yapayım, ben ne yapayım ya? Sen... Ya benim aldığım nefesi nereden biliyorsun sen ya? Ha? Ben eğer bir şeyleri ciddiye alırsam bilekleri kesmek icap edecek. Önce sen paketledin beni. Sonra sabahki kurnazlar paketledi. Kim ne istiyor belli değil. Soru soruyoruz, cevabı yok. Ben dalgaya vurmayayım da ne yapayım savcım? Ha? Daha nereye gidiyoruz bana onu bile söylemedin ya.
Nereye gidiyoruz onu mu öğrenmek istiyorsun?
Evet ben onu öğrenmek istiyorum. Nereye gidiyoruz?
Çeşme'ye gidiyoruz, ailemin yanına gidiyoruz. Oğlumun doğum günü var.
Oğlan mı? E Allah bağışlasın, hediye falan da almışsın tabii.
Aldım.
Savcım dur iki dakika binme arabaya. Bizim peder de hiç kaçırmazdı doğum günlerimi. Öyle hediyeler alırdı ki bunlar şuncacık çocuğa alınır mı dedirtirdi herkese. E günah çok olunca telafisi afilli hediye tabii. Savcım seninki de sanki biraz telafi şekli biraz sanki ha. O hesap. Neyse. Sustum tamam.
Yok yok susma. Anlat yani. Ne, de, ne demek istiyorsun?
Ya şey işte yani. Sende de bizim pederin ailesini ihmal eden adam bakışından var. Önce telefonda kavga. Sonra aniden ailenin yanına direksiyon kırma. Ne bileyim yolda belde böyle hediye falan toparlamaca. Bunların hepsini birleştirince aklıma bu geldi yani. O kadar. Tebessüm ettin ya <laughs> savcım sonunda ya.
O suyun biri fazla mı?
Daha fazla sana aldım zaten biliyorsun.
Ver. Hadi geç.
Yanlış anlama. Ailedir, kavgalar olur. Bizim peder de çok kavgacıydı. Araya sekiz sene dört duvar girdi. Gördün işte hala aynı. Hani böyle döverek sever derler ya. Bizim pederi tarif etmişler. Ama doğum günlerimi çatlamazdı. Affetmezdi. İki eli kanda olsa böyle görünürdü bir yani. Kesin. Deli deli sürprizler yapardı. En son on ikinci yaş günüm.
Unutulmaz. Aynı gün Selçuk Taşkın'ı aldılar çünkü. Babamı. Neyse büyük sürprizi bekliyorum. Sürpriz ayrı, hediye ayrı bu arada. Ha. Öyleli. Çocuğum ya. Önüme ne koydu bil.
Dansöz.
<laughs> Dansöz ya. Dansöz ya, on iki yaşında adama yapılacak sürpriz mi bu savcım? Bir de aynı gün aldılar pederi. Vay arkadaş. Tımarhanede büyümüşüz resmen. Resmen tımarhanede büyümüşüz. Başka bir açıklaması yok bunun. Sen nereden biliyorsun o günü? Savcım.
Hadi gidelim. Az biraz daha yolumuz kaldı. Oyalanmayalım.
Burası sizin ev mi savcım? Kimse yok burada, bomboş.
Doğum günü teyzesinde. Ben şimdi bir saat gidiyorum. Sen arabada kalıyorsun, tamam? Arabadan da inmiyorsun.
Kimsin sen savcı?
Sır küpüyüm diyorsun yani. Vay vay. Savcı evi böyle bir şey demek ki. Bir de kız var ha. Vallahi hoş kızmış. Ha? Ha. O ben. Ne yaptıysan artık. Fotoğraflara bile koymamışlar seni. Silmişler, atmışlar. Hayatlarından çıkarmışlar seni. Ne halt dediysen artık. Of. Ay biz bu adamla haybeye uğraşıyoruz vallahi iz bulacağız diye ya. Yukarı bakalım bir de.
Şu, dur dur. Telefonumu unuttum. Bekleyin siz. Bekleyin, geliyorum hemen.
Tamam. Selim Kara. Nereden hatırlıyorum ben bu ismi ya? Selim Kara. Hayır.
Hırsız!
Hayır, hayır, hayır.
Hırsız! Hırsız! Çık pislik! Çık evden!
Yağmur.
Çık!
Yağmur dur. Hayır, hayır öyle bir şey yok. Hırsız falan değilim. Bir sakin olun be kardeşim. Bir Allah Allah.
Biz girdiğimizde sen buradaydın. Ya kesin bizi dinliyordun.
Yağmur yaklaşma.
Hayır, hayır ben hırsız falan değilim. Saklanmıyordum asla öyle bir şey yok. Sen de o elindekini bir indir, bir sakin ol.
Sen kimin evine girdiğini biliyor musun?
Savcı Selim Kara'yla birlikte geldik biz İstanbul'dan, yanlış mı?
Lan yalan söyleme.
Ya biz konuşurken duydun sen kesin.
Ya vallahi billahi hırsız falan değilim ben. Siz konuşurken falan da duymadım. Kimle konuşurken? Ne diyorsun sen? Anlamadım ben. Savcı Selim Kara'yla birlikte geldim. Oğlunun doğum günü, senin kardeşinin doğum günü değil mi bugün ya? Hayır gidelim soralım, adamın yüzü orada. Ben anlamadım hatayı nerede yaptım ya? İşte öylesine girdik bir şeyler ne bileyim. Sıkıldım arabada durmaktan. Ya yanlış yoldasınız, uyarayım sizi. Yani savcının kesin emri var ortalıkta dolaşma diye. Bırakın salın beni, dönüm arabama bekleyeyim ben.
Ne işin vardı evin içinde o zaman? Şimdi gidip babanla yüzleşeceksin, o zaman anlayacağız bakalım hırsız mısın değil misin?
Ya bana koymaz. Sadece savcım beni gördüğüne pek sevinmeyecek. Konu bu.
E sen yürü ya.
Bak birader yol yorgunuyum ve misafirim. Yani tamam anlıyorum kendini göstereceksin. Erkeksin falan. Ama bir daha bana dokunursan o eli net kırarım.
Korkmadım desem alınmazsın değil mi?
Ezilene kadar herkes kendisini pehlivan zanneder biliyorsun değil mi? Bak bak arkadaşın anladı mesela beni.
Naz ne yapıyorsun?
Ne var ya komik, Allah Allah.
Hadi yürü. Naz.
Yürü.
Yürü.
Hadi. Naz. Yürü. Ya muhabbetiniz de hiç çekilmiyor ha. Vay vay vay. Ya savcım ne güzel ortam varmış be, helal olsun.
Ne oldu sen sanki bir gerildin ha? Ama dur şimdi ben bir babamı bulayım. Çıkaracağım foyanı ortaya.
Baban gibi inatçısın sen de, ne diyeyim?
Üf, babamı tanıyormuş gibi konuşma. Yemiyorum yalanlarını.
Sen bilirsin. Oo kardeş ben alayım onu ya. Eyvallah. Ben buradayım. Merak etmeyin beni. Vallahi burada oturuyorum ben.
Şu tipe bak. Yani çok çok antipatik bir tip. Tam bir paralı kopil gibi ya.
Yalnız bence doğru söylüyor.
Ne doğrusu ya?
Ya baksana adam ne kadar rahat. Üstelik babanın savcı olduğunu falan da biliyor.
Adalet sitesindeyiz Naz. İşte boş attı dolu tutturdu.
Oo. Lan hediye ağacı yapmışlar be. Ya bu adam madem Selim abinin misafiri, evde niye karanlıkta gizleniyor Naz?
Evet. Evet yani ki bu kesin babamı da kandırdı. Neyse. Bak siz burada durun Naz. Hiçbir yere kaybolmayın tamam mı? Ben babamı bulup geliyorum.
Tamam.
Tamam.
Şşt, doğum günü çocuğu. İyi ki doğdun. Nasıl? Beğendin mi babanın aldığı hediyeyi?
Beğendim.
Kimsin diyorsun? Babanın misafiriyim ben. Beraber geldik. Ablan inanmıyor gerçi ama sen ondan akıllı duruyorsun.
Ben bir Yağmur'a bakayım ya. Sen kalabilir misin bununla?
Yani...
Kalır kalır. Yani kalırız. Süper boy. Devam et sen. Bir tek sen ters davranmadın bana.
Önyargı kötü bir şey. Kullanmıyorum.
Nereye bakıyorsun? Arkadaş mısın bunlarla sen?
Yağmur teyzemin kızı.
Vay kuzensiniz bir de. Sana bir şey söyleyeyim mi? Savcı yolda eğer gelirken senden bahsetseydi daha istekli gelirdim buraya. Net.
Oradan bakınca kolay lokma gibi mi gözüküyorum?
Asla beni yanlış anlıyorsun. Ben kolay lokma olabilirim belki ama sen mükemmelsin.
Kimsin sen gerçekten? Selim enişteyi nereden tanıyorsun?
Ya aslında ben tanımıyorum yani, babamın arkadaşı. İş arkadaşı.
Ha senin baban da savcı.
Yani e, savcı değil ama onun bir üstü gibi düşün. Eniştenin yani bir üstü gibi düşün. E, başsavcı gibi. Enişten hep böyle sert bir adam mıdır senin?
E, mafyayla mücadeleyle geçiyor adamın hayatı. Baban üstü değil mi? Biliyorsundur.
Zor tabii, bilmez miyim? Ya oh neler neler.
Kaç defa adam ölümden döndü. Ay tehditleri saymıyorum bile. Ay bırak kendisini, ailesini bile tehdit ettiler.
Tüh.
Yani teyzem boş yere taşınmadı İzmir'e.
Hmm. Ya telefonun yanında mı? Babama mesaj atmam lazım. Arabada kalmış benimki. Geldik diye meraklanmasın adamcağız. Yanındaysa hani bir güzellik yapsan bana.
Yağmur dönmeden hallet. Bir de bu yüzden tartışmayalım.
Bir tanesi sen. Suç örgütüne büyük operasyon. Yeraltı dünyasının en ünlü babalarından Selçuk Taşkın yapılan operasyonla yakalandı. Oğlunun doğum gününde ele geçirilen Taşkın, ekipler tarafından Vatan Caddesi'ndeki İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Operasyonu yürüten Cumhuriyet Savcısı Selim Kara.
Tamam mı? Attın mı mesajını?
Savcı nerede?
Anlamadım.
Savcı!
Hey! Nereye?
Savcı! Sa Baban nerede? Baban nerede? Baban nerede Selim?
Tamam bırak kolumu ya.
Savcı Selim Kara nerede? Nerede bu savcı Selim Kara?
Kolumu bırak.
Çabuk bana söyle, savcı Selim Kara nerede?
Bırak kızı! Bırak o kızı! Bırak!
Ulan ben sana ne dedim lan?
Bak sakın!
Ben sana ne dedim lan? Bana dur.
Bak bizden uzak dur. Bak bize yaklaşma oğlum, bizden uzak dur bak.
Ben sana bana bir daha dokunma dedim lan.
Ah! Ah! Seni bize bırak dur.
Ulan bırak lan beni!
Bırak! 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 Bırak beni oğlum, bırak beni lan!
Ulan seni var ya öldüreceğim lan.
Bırak oğlum!
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz? Bırak dedim. Bırak! Bırak! Gel Bırak!
Bana dokunma dedim lan sana. Ya seni var ya.
Tamam yeter.
Seni var ya ulan seni var ya gebertirim lan ben. Sen kim olduğunu zannediyorsun lan?
Anneciğim beni. Anne bırak.
Kanıyor,
Bırak bir şey, ben iyiyim anneciğim, ben iyiyim.
Lan oğlum. Tamam. Lan bırak bırak sal gelsin bırak. Sekizinci sıfatını değiştireyim şunu.
Yeter! Yeter ayrılın yeter!
Metin polis çağırın.
Kimsin sen delikanlı?
Bizim evdeydi enişte, babam da geldiğini söylüyor.
Ya bırak hırsız uğursuz bir herifin teki ne olacak?
Ne oluyor ya?
Ya buradan ikisi camdan içeri girmişler. Ortalık tuzla buz işte ne bileyim ben.
Metin polis çağır.
Tamam tamam yok polise gerek yok tamam. Benimle birlikte o. Çık dışarı.
Selim kim bu?
Arkadaşımın oğlu. Canan çık dışarı. Dışarı çık. Metin çok özür dilerim ben senden. Çok özür dilerim.
Yok tamam.
Telafi edeceğim ben bunların hepsini ödeyeceğim.
Yok tamam bir şey yok ya. Tamam iyiyiz biz.
Çok özür dilerim.
Tamam hadi.
İyi misin?
Bakayım.
İyiyim ben.
Bir pansuman yapalım oğlum otur.
İyiyim abi ben.
Değil.
Ben iyiyim abi.
Değilsin iyi oğlum ya.
Tamam.
İyi misin sen? Ha? İyiyim. Altay nerede? Altay, Altay içeride.
Tamam.